Merhaba sevgili Aslan ve yükselen burcu Aslan olanlar. Sevgili Aslanlar, Şubat videomuza hoş geldiniz. Bu ay alacağınız etkileri anlatmadan önce size biraz kendimizle ilgili bilgi vererek başlamak istiyorum bu videomuza sevgili Aslanlar. Şubat ayı ortasından itibaren artık çalışmalarımızı, danışmanlıklarımızı ve eğitimlerimizi Kadıköy Ziverbey'deki yeni adresimizde, yeni ofisimizde sürdürmeye başlayacağız. Pınar Gürel Astrolojik Danışmanlık ve Eğitim Şirketi bünyesinde temel seviye grubumuz Şubat ayı ortasından itibaren eğitimlerine başlayacak. Şu anda kayıt alma sürecindeyiz. Eğer siz de astrolojiyi öğrenmek, haritanızı ve sevdiklerinizin haritalarını bilinçli bir şekilde öğrenmek, hayatınıza yön vermek ve bu işi, astroloji e, ilmini meslek olarak yapmak istiyorsanız gelin siz de temel seviye grubumuza katılın. Eğer bu düşünceniz varsa, astrolojiyi öğrenmek istiyorsanız, bizimle yola çıkmak istiyorsanız bu alanda aşağıda açıklama bölümünde iletişim bilgilerimi göreceksiniz. O alandan kullanarak, iletişime geçerek benimle e, detaylı bilgi alabilirsiniz diyerek gelin Şubat ayında alacağınız etkilere geçelim. Evet sevgili aslanlar, aya oldukça fazla enerjik etkilerle başlayacağız. iki Şubat tarihinde Mars ve Plüto arasında bir gergin açı gündeme gelecek. Bu gergin açı hayatın temposunu oldukça fazla arttıracak. Enerjik etkiler alacağız ama bununla beraber de ilişkilerde biraz manipülatif tavırlar, güç savaşları, baskılayıcı tavırlar gündeme gelebilir. Bu alanda herkes biraz daha fazla bencil tavır içine girebilir. Eğer siz de ilişkilerinizin bozulmasını istemiyorsanız biraz alttan almayı, biraz daha uyumlu bir e, iletişim kullanmayı tercih edin demek isterim. Hemen akabinde bir gün sonrasında üç Şubat tarihinde can simidi gelecek. Bu Mars-Plüto arasındaki gerginlikleri ve çatışmaları yumuşatmak adına ilişkiler, e, uyum, e, maddi konular, seçimlerimiz çok güzel sürprizli bir e, gündemle gelecek bizlere. Paranın belki ulaşamam dediğiniz her türlü imkanın size çok daha kolay geldiğini görebilirsiniz. İlişkilerdeki bir takım sorunlu, e, sorunlu e, gündem başlıklarının daha çözüldüğünü, daha kolay bir şekilde işlerin o alanda yoluna girdiğini görebilirsiniz. Bu etkiler tüm burçlar için geçerli. Sevgili aslanlar, siz de bu alanda bu etkileri alacaksınız genel olarak. Şimdi gelelim beş Şubat tarihindeki yeni aya ve yeni aydan aslanların alacağı etkilere. E, yeni ayı beş Şubat tarihinde Kova burcunda karşılayacağız sevgili aslanlar. E, yeni aylar yeni olayları, yeni görünümleri, yeni niyetleri, yeni pencereleri hayatımıza taşıyorlar. Önemli gökyüzü görünümleri ve bu ayki yeni ayı da sizin tam karşı aksınızda, ilişkiler alanınızda karşılayacaksınız. Bu ay e, aslanların özel ilişkileri, özel hayat birliktelikleri oldukça fazla görünür olacak. Güzel etkilerden bahsediyorum size sevgili aslanların alacakları.
Ee, bir defa sosyallik ilişkiler alanınız oldukça fazla hareketlenecek. Şimdi yeni aylar, yeni e, oluşumlar dedik. Biraz Kova burcundan bahsedeyim size. Yani sizin karşı aksınız, ilişkileri yaşama şekliniz diyelim. Ee, oldukça fazla hareketli ve enerjik bir gündem e, bizi bekliyor olacak yeni ayla beraber. Grupsal çalışmalar, faaliyetler, kariyer hayatıyla alakalı, hayatı uzun süre planlamayla alakalı e, her türlü olay daha fazla görünür olacak beş Şubat tarihinde. Kova burcu aynı zamanda bilimin, teknolojinin, dehalığın burcu. beş Şubat zamanı yakın artı eksi üç dört günlük süreçte hem ülkemizde hem dünyada buluşlar, teknolojik çalışmalar, bilimsel faaliyetlerin daha yoğun bir şekilde duyulduğunu, haberlerin yoğunlaştığını görebiliriz bu alanda. Çünkü bu yeni aya iletişim ve haber gezegeni Merkür'de çok yakın bir temasla kavuşum yapıyor olacak. Genel anlamda e, özellikle sizin demin bahsettiğim gibi ilişkiler alanındaki yazışmalarınız, konuşmalarınız, mesajlarınız, duyduğunuz haberler, e, bilgiler çok daha fazla yoğun olacak. İlişkilerle ilgili birazcık zihin dünyanız hareketlenecek diyebiliriz sevgili aslanlar. Şimdi burası evet sizin yerinize oturmayacağınızı gösteren bir e, görünüm. E, evli olan, yani normal bir şekilde evlilik hayatı devam eden aslanların da e, evlilik hayatı çok daha hareketli ve enerjik bir tempoya e, bürünecek. Bu alanda eşle beraber yapılacak güzel seyahatler gündeme gelebilir. Birlikte kafa kafaya vererek güzel fikirler oluşturabilirsiniz. Sıra dışı, orijinal düşünceler, keyifli e, fikirler gündeme getirebilirsiniz. Bu alanda güzel etkiler alacaksınız. Ee, uzun birlikteliği olmayan aslanların da bu dönemde bu alanın hareketleneceğini söyleyebiliriz. Hayatınıza belki sizinle beraber uzun süre eşlik edecek bir partnerin ilk mesajlaşmalarının adımlarını atabilirsiniz bu yeni ayla beraber. Yani güzel, hareketli bir gündem aslanları bekliyor olacak. Bu beş Şubat tarihinde çok da fazla evde oturmayın bence. Sosyalleşmek anlamında gelen bu şansı yakalamak için bir şey söylemek istiyorum sevgili aslanlar. Tüm yeni aylarda e, hayatın içinde attığınız her türlü niyet neye işaret ediyorsa, mesela bu yeni ayda sizin ilişkiler, evlilik hayatınızda olduğu gibi e, somut adımlar için, olayları somut hale büründürmek için bir üç gün beklemek çok önemli. Yani diyelim ki sizin e, beş Şubat tarihinde bu ilişkiler alanınız hareketleniyor, bir e, birliktelik kararı gündeme gelecek diyelim. beş Şubat'ta hemen bu birlikteliğe başlamaktansa e, sekiz Şubat'a kadar e, beklemekte fayda var. Çünkü neden sonra ilişki o alanda daha sağlıklı ilerler diye e, bunu da kulağınıza bir küpe yaparsınız sizin için iyi olur. Şimdi on sekiz Şubat tarihinden itibaren biraz Venüs çok ön plana çıkacak. Onun öncesinde Venüs'ün Oğlak Burcu'ndaki sürecine tanıklık edeceğiz sevgili aslanlar. Venüs bu ay ilişkilerde mantık tarafını oldukça fazla besleyecek gibi gözüküyor. Çünkü Venüs Oğlak Burcu'nda böyle çok daldan dala atlayan, çok hayatın e, eğlenceli taraflarından ziyade sorumlulukları, görevleri besleyen bir yerleşim. E, uzun birliktelikleri besleyen, el ele hayatınızda sizinle beraber ilerleyecek e, partnerle olan ilişkileri besleyen bir yerleşim. Bu anlamda gerçekten bu ay ilişkilerin e, Venüs Oğlak sürecine beraber ayaklarının daha sağlam yere bastığını, e, bugünden yarına daldan dala atlanan ilişkilerden ziyade daha mantıklı, e, mantık çerçevesinden yürütülen ilişkilerin daha yoğun olduğunu göreceğiz. Şimdi bu anlamda Venüs bu ay sizin günlük sorumluluk, sorumluluklarınız, çalışma hayatınız alanından geçerken bu alanda aslanlara iyicil gezegen olan Venüs'ün bir takım yardımları olabilir. Çalışmayan aslanlar bile olsa çalışma hayatı sorumlulukları anlamında işlerin daha yolunda gittiğini, her zaman yürüttüğünüz işlerin sizin için daha kolayca yerine getirildiğini görebilirsiniz. Veya çalışan aslanların veya iş arayan aslanların da Venüs'ten bu anlamda güzel destekler aldığını görebiliriz. İki tarih konusunda bilgi vermek istiyorum size. on sekiz Şubat tarihinde Venüs bu alanda sizin günlük sorumluluklarınız alanında Satürn'e kavuşacak sevgili aslanlar. Çalışan aslanlar için bu noktada birlikte çalıştıkları insanlarla ilişkilerde biraz belki mesafeler araya konabilir. Ama iyi tarafından bakacak olursak sizi daha üst noktaya taşıyacak, size prestij getirecek bir takım işle alakalı bağlantıları da hayata geçirebilirsiniz. O anlamda güzel bir etki alacaksınız. yirmi üç Şubat tarihinde Venüs'ün bu sefer Plüto ile kavuştuğunu göreceğiz. Bu alanda aslanlar için sorumluluklar, görevler iyicene e, gündemde olurken çalışan aslanların birlikte çalıştığı insanlarla ilişkilerinde birazcık daha empati göstermekte zorlandığı etkiler gündeme gelebilir veya e, çok kolay, güdüsel düşünmeden tepkiler gündeme gelebilir sizden veya astlarınızdan, birlikte çalıştığınız insanlardan. E, işinizden memnunsanız, bu alanda ilerlemek istiyorsanız güzel etkiler bunlar, sabitlik ve kalıcılık getirecektir size. Fakat yirmi üç Şubat tarihinde biraz ilişkilerde manipülatif tavırlar, güç savaşları olabileceğini düşünerek, yani yirmi üç Şubat tarihinde birlikte çalıştığınız insanlara çok da aslında açık vermeden ilerlemek aslanlar için faydalı olacaktır demek istiyorum. Şimdi bu ayın son önemli görünümü sevgili aslanlar on dokuz Şubat tarihinde karşılayacağımız dolunay olacak. Başak Burcu'nda gündeme gelecek bu dolunay.
Dolunaylarda artık tamamlanmalar, niyetlerin son bulması, bir şeyleri bitirip yeni bir senaryoya geçme anlamına geliyor. Başak Burcu'nda gerçekleştiği için Başak konuları ay ortasında birazcık daha görünür olacak hepimiz için. Çalışma hayatı, sorumluluklar, görev bilinci ama bununla beraber belki hayatın yüküyle kendimizi, vücudumuzu ihmal ettiysek rahatsızlıklar da gündeme gelebilir e, tüm burçlar için. Şimdi aslanlar olarak e, siz bunu maddi alanda alacaksınız. E, bu e, dolunay zamanı on dokuz Şubat artı eksi üç beş günlük süreçte aslanların parayla ilgili artık bir düşüncelerinin sonuçlandığını, e, daha önce belki atılan tohumların son bulduğunu, vücut bulduğunu gör, e, görebiliriz. E, parasal konuların karşılığını alabileceğiniz bir süreç. Maddi anlamdaki bu dolunay e, on dokuz Şubat civarında aslanların biraz çok anlık tepkiler vermelerine de sebep olabilir. Harcamalar belki artabilir. Gelen parayla giden paranın e, dengesini kurmakta zorlayabilirsiniz. Çünkü güdüsel etkiler verecek size on dokuz Şubat civarı harcamalar. E, Bu anlamda birazcık temkinli gitmekte fayda var aslanlar için. E, Evet sevgili aslanlar, Şubat videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak ve aşağıda gördüğünüz abone ol düğmesine basarak bize destek olabilirsiniz. Tüm aslanlara güzel bir Şubat ayı diliyoruz.